Bugün kahvaltılarımızın vazgeçilmezi olan Nutella'nın aslında bir savaş zorunluluğundan doğduğunu biliyor muydunuz? Hadi gelin anlatayım. Yıl 1946. İkinci Dünya Savaşı henüz bitmiş. Avrupa'da kakao sıkıntısı had safhada. Ama İtalya'da bir pastacı var. Pietro Ferrero. Çikolata yapamıyor. Çünkü kakao yok. Ama fındık bol. Ve o anda dahiyane bir fikir geliyor aklına. Kakaoyu fındıkla karıştırıyor. Şeker, süt ve azıcık kakao ile yepyeni bir krem yapıyor. Bıçakla kesilip ekmeğe sürülen bir tatlı. İnsanlar bayılıyor. O kadar tutuluyor ki birkaç yıl sonra daha yumuşak, sürülebilir bir versiyon geliştiriyorlar. Ve 1964'te o isim doğuyor. Nutella. Bugün Nutella 160'tan fazla ülkede satılıyor. Ama unutma, bu marka aslında yokluk içinde bir çözümden doğdu ve milyonların damağında iz bıraktı. Yani bazen büyük fikirler en zor zamanlarda gelir.